Dini hareketler siyasete giremez diye bir şey yok, parti kuramaz diye bir şey yok. Fethullah Hoca bir devlet başkanı olamaz diye bir şey yok. Bunların hepsi mümkün ama siyasetin alanı içerisinden olur. Başka siyasi aktörlerin sırtından doğru olmaz. Bugün Gülen cemaati siyasetin o sert kayalarına çarpmaktadır ve bir dini hareketin hizmet misyonu zedelenmektedir. Böyle baktığımızda o zaman bir dini hareket bizim İslamcılığın negatif yönü olarak söylediğimiz yere savrulmaktadır. Siyaset hakkının ötesinde devlet hakkı ortaya çıkmaktadır. Böyle bir hak yoktur. Yani devletin bir takım kurumlarında örgütlenme söz konusuysa eğer, devlet iktidarı yerine kendini koyma, ümmetin yerine kendini koyma ise bu, o zaman ortaya teopolitik dediğimiz bir söylem ve bunun beraberinde getirdiği bir savrulma çıkar. Bu hem diğer dini gruplardan yalnızlaştırır hem de devletin güvenlikle ilgili kaygılarının tam da orta noktasına getirir. Bu gittikçe radikalleşen, aşırı siyasallaşan bir konuma düşürür ve bu da yine gittikçe dini meşruiyeti zedeler. Böylece içinden çıkılmayan bir ters fasit daireye dönüşür. Bence bu anlamda Gülen Hareketi'nin şapkasını önüne koyup tekrardan bu din siyaset ilişkisini gözden geçirmesi gerekiyor. Son dönemde Gülen cemaati etrafındaki bu iddiaların birçok işte KCK, Ergenekon, işte 7 Şubat ve 17 Aralık süreci etrafında gündeme gelen şeylerin bir dini hareketin amacından uzaklaşma olarak görüyorum. Açıkçası bir siyasal iktidarı arındırmak, ona demokratik anlamda hesap sormak siyasal aktörlerin işidir. Siyasal alanda bu tabii ki dini hareketler tarafından da sorgulanabilir ama devletin kurumlarını paralel bir şekilde veya alternatif bir şekilde örgütleyerek bunu yapmak çok başka bir şey ifade eder.
Türkiye'yi yurt dışından idare etmeye çalışan cemaat lideri ses kayıtlarında iş dünyasına yaptığı müdahalelerle adeta ekonomiye yön çizmeye de çalışıyor.
Medya alanımız var. Bu alanı.
Efendim hürmet ederim. Dün sabah Mustafa Koç Bey'e gittim. O tespihi zat-ı haliniz adına verdik. Çok teşekkür etti, çok beğendi. Hürmetlerini arz etmemizi istedi.
Teşekkür ederim.
Cemaatlerin ana hedefi hayır ve hizmet. Bu da insanların karşılıksız bağışlarıyla olur. Ama eğer gelinen noktada iş adamlarına iş ayarlamak, onları hatta bir takım idari tasarrufları kullanarak onlara menfaat sağlamaya dönüşürse, hatta işte başka türlü şeyler de duyuyoruz. Eğer bu bir komplovari şekilde onları zorlayarak oluyorsa bu artık suç anlamına gelmektedir. Daha da önemlisi bir dini hareketin hayır ekonomisi diyebileceğimiz noktadaki gayretlerine zarar verecektir ve bir güvenlik meselesi haline gelecektir. Böyle baktığımızda hayır insanlara bir mahalle baskısına, Şerif Mardin'in meşhur tabiriyle mahalle baskısına dönüşmemelidir.